Merhaba, ben uzman doktor Navid Atarod, algoloji uzmanıyım. Size bugün boyun fıtığı hakkında bilgi vermek istiyorum. Günümüzde bizim kliniğimizde en sık gördüğümüz boyun ağrısı sebeplerinden biri, boyun ve kol ağrısı sebeplerinden biri boyun fıtığı. Boyun fıtığı yine yaşam tarzı nedeniyle genellikle ortaya çıkan bir şey. Yani son yıllarda özellikle başımız öne eğik vaziyette çalıştığımız için disklere, yani iki omur arasındaki yastıkçıklara binen yük birkaç kat artıyor boynumuzu eğdiğimiz zaman. Biz sürekli bu işi yaptığımız için bu yastıkçıklar artık zaman içinde dış tabakası yıpranmaya başlıyor ve yıpranıp yıpranıp bir süre sonra içindeki jelatinimsi madde dışarıya doğru akıp oradaki var olan omuriliğe veya sinir köküne baskı yaparak ağrıya sebep oluyor. Boyun fıtığı çok ciddi bir hastalık olabilir. Eğer ciddi oranda omuriliğe bası yaparsa hatta felç kalmanıza bile sebep olabilir. Fakat hani bunu biz klinik olarak hastalarda çok ender görüyoruz. Çok nadir durumlarda böyle bir durum ortaya çıkıyor. Bazen de boyun fıtığı sinir köküne baskı yaparak onu ezerek kas kuvvetsizliğine sebep olabiliyor. Eğer bu iki durum ortaya çıkarsa hastanın acilen ameliyat olması gerekiyor. Fakat dediğim gibi bu iki durum çok nadir gözüken bir durum. Yani hastaların neredeyse %90'ında sadece kendini ağrıyla gösteriyor. Tedavi olarak birinci basamak tedavisi genellikle ilaç tedavileri, fizik tedavi. Eğer hasta bu tedavilerden fayda görmüyorsa o zaman biz algoloji uzmanı olarak devreye giriyoruz ve burada girişimsel algolojik işlemleri uyguluyoruz ve hastaların ağrılarını dindirmeye, rahatlatmaya çalışıyoruz. Hastalarımız şöyle sorular soruyor. Acaba bu tedavi yaptıktan sonra sadece ağrım mı geçecek? Hastalığım bir süre sonra nüks mü edecek? Biz de bu soruya şöyle cevap veriyoruz. Sizi rahatsız eden sadece ağrı değil mi zaten? Yani eğer güçsüzlük tabii ki varsa, omurilik baskısı varsa biz bu işlemleri uygulayamıyoruz. Boyun fıtığında yani birçok hastada hastayı rahatsız eden sadece ağrı zaten. O yüzden ağrıyı çözdükten sonra fıtığın orada duruyor olup olmaması çok da bir önem taşımıyor. Tabii ki eğer çok büyük bir fıtık değilse, çok biçimsiz bir fıtık değilse bu söylediklerim geçerli. O yüzden ağrının tedavi edilmesi eşittir boyun fıtığının tedavi edilmesi. Şimdi boyun fıtığında kabaca yaptığımız girişimsel algolojik işlemleri anlatmak istiyorum. Burada bu sinir blok iğnesi, bu C kollu skopi makinesi altında bu tedavileri mutlaka uygulamamız gerekiyor. Sinir kökü ve bu çıkan fıtık sinir köküne baskı yaparak ağrıya sebep oluyor. Buraya yaklaşarak ilaç tedavisi, yani buradan verdiğimiz bir takım buradaki ödeme, enflamasyonu giderici ilaçlar enjekte ediyoruz bu iğne vasıtasıyla ve bu ağrıyı rahatlatmaya çalışıyoruz. Fakat bu yöntem artık popülaritesini kaybetti. Çünkü şurada beyni besleyen kan damarları var ve iğnemiz yanlışlıkla buraya veya burada görmediğiniz çok farklı damarlar var. Bunlara girerse çok ciddi komplikasyonlara sebep olabilir. O yüzden son yıllarda eski bir yöntem olan ama fakat çok güvenli olan başka bir tedaviye döndük. Bu tedavinin adı servikal interlaminar epidural enjeksiyon. Burada da iki omurun arka tarafından yaklaşıp şu iki omurun arasındaki bir zar var. Onu delip bu alana düşüp bu da yine C-kolposkopi altında yapılıyor. Buradan bir ilaç vererek şu sinir köküne ilacı ulaştırıp bunun rahatlamasını sağlıyoruz. Oldukça başarılı bir yöntem. Neredeyse başarı oranı %70-80 civarında. Yani 10 hastaya yapıldığı zaman 7'si 8'i ciddi anlamda fayda görüyor bu işlemden. Diğer yaptığımız tedavi de epidurolizis kateteri. Bu kateteri de yine nasıl iğneyi buradan yönlendiriyorsak bu kateteri de bu şekilde alt seviyelerden yönlendirip veya tam buradan da yönlendirilebilir. Yönlendirip hangi sinir kökü tutulumuna bağlı olarak o fıtığın sinir köküne baskı yaptığı yere ulaşıp oraya siniri rahatlatıcı, ödemi giderici ve iltihap giderici ilaçlar enjekte ediyoruz. Aynı zamanda bir radyofrekans tedavisi sinir köküne uygulayıp bu bir kronik ağrı tedavisi, yani dorsal root ganglion pulse radyofrekans tedavisi yapıp akabinde de orada iltihap giderici ve ağrıyı giderici, ödemi giderici ilaçları verip hastayı rahatlatmaya çalışıyoruz. Disk içi işlemleri biz özellikle boyunda yapmıyoruz. Çok yüksek riskleri var. Çok ciddi komplikasyonlara sebep olabiliyorlar. Ayrıca etkinlikleri açısından da çok ciddi soru işaretleri var. O yüzden dünyada da birçok üstün ve ünlü algoloji merkezi bu tedavileri yapmayı bırakmış durumdalar. Biz de kliniğimizde disk içi işlemleri uygulamıyoruz. Bu disk içi işlemler ozon tedavisi olabilir, işte lazer olabilir, radyofrekans olabilir vesaire vesaire. Dediğim gibi bu başlıklar hepsi sitemizde mevcut. Onları oradan inceleyip bilgi edinebilirsiniz. Kabaca boyun fıtığında yaptığımız tedaviler bunlar. Daha detaylı öğrenmek istiyorsanız lütfen sitemizi inceleyin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.